Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bölünebilme ile ilgili daha önceki yayınladığım videonun devamı olarak soru çözümü yapacağız. Şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen ifadelerin kaç tanesi doğrudur? Sayısının dokuz ile bölümünden kalan dörttür diyor. Sevgili gençler, bir sayının dört ile bölümündeki kalan son iki basamağındaki rakama bak, sayıya bakacağız. kırk yediyi dört ile bölersek üç kalır. Doğru. Sayısını üç ile tam üç ile bölümünde kalan ikidir diyor. Rakamları toplayalım. beş, on iki, üçün katı. iki, bir, üçün katı. bir kalır. Yanlış. Sayısı on bir ile tam bölünür diyor. Kodlayalım bunları. Artı eksi diye. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları toplayalım. üç kere dokuz yirmi yedi. Eksiler beş. Aralarındaki fark yirmi iki olup on birin katı olduğundan dolayı on bire tam bölünür. beş ile bölümünde iki kalanını veren iki basamaklı en küçük doğal sayı on dörttür demiş. Yanlış. Hem üç hem de dört ile tam bölünebilen doğal sayılar on iki ile tam bölünür. Doğru. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza bakalım. X sayısının rakamları toplamı bin birdir. Buna göre ifadesinin dokuz ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Sevgili gençler, bin birin rakamlarını toplayacak olursak iki yapar. X olarak alabiliriz bunu. X yerine iki yazalım. iki yazarsak sekiz. iki yazarsak eksi on altı artı beş eşittir eksi üç. dokuzu ilave edelim. dokuzu ilave edersek altıya denk olur. Yani dokuza bölümüne kalan altıdır. Doğru seçeneğimiz Denizli. Bir sonraki sorumuza bakalım. üç basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi dört ile kalansız bölünebilir diyor. Burada dikkat edelim. Birinci sayımız üç basamaklı yüz, yüz dört, en son dokuz yüz doksan altı olur. Buradaki terim sayısını şu şekilde bulabiliriz. Son terim dokuz yüz doksan altı, ilk terim eksi yüz, bölü ortak fark dört artı bir. Buradan sevgili gençler terim sayısı sekiz yüz doksan altı bölü dört artı bir. sekiz yüz doksan altıyı dörde bölecek olursak, sekiz yüzü dörde bölersek iki yüz, doksan altıyı dörde bölersek iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dört artı bir eşittir yirmi beş olur. Doğru cevabımız iki yüz yirmi beştir. Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte. beş x x üç x y altı basamaklı doğal sayısı beş ile bölümde bir kalanını vermektedir. Bu cümleden hareketle şu eşitlikleri yazabiliriz sevgili gençler. beş x x üç x bir veya veya beş x x üç x altı. Bu sayı üç ile ta, e, tam bölündüğüne göre diyor. X yerine yazabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Rakamlarını toplayalım. üç x artı dokuz. Burayı toplayalım. üç x artı on dört. Sevgili gençler, dikkatlice bakalım. Bu ifade x'e verilecek hiçbir değer için üçe ne yapmaz? Tam bölünmez. Bu alınmaz. Bu alınmaz. Bu dikkate almayalım bunu. Burada ise bu sayı x'e verilen her rakam için üçe tam bölünecektir. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler sıfır, bir toplamı soruyor bize. iki artı dokuz, rakamları toplayacak olursak kırk beş. Doğru seçeneğimiz Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım. dört basamaklı iki A beş B sayısı on beş ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği en büyük değer ile B'nin alabileceği en küçük değerin toplamı kaçtır diyor. on beş ile tam bölünebiliyorsa bu sayımız iki A beş B beşe ve üçe tam bölünüyor demektir. sıfır, iki A beş B beş. En küçük en küçük B değeri için dediği, dediğinden dolayı sadece buna bakmak yeterli olacaktır. Bu durumda e, rakamlarını toplayalım. E, üçün katı olacak. Toplarsak yedi, A en az iki olacak. üç fazlası beş, üç fazlası sekiz. B'nin en küçük değerine karşılık A'nın alabileceği en büyük değer sekizdir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana.
Bir sonraki sorumuza bakalım. üç basamaklı A B C sayısı üç ile kalansız bölünebilmektedir ve on ile bölündüğünde kalan beştir. Bu cümleden hareketle sevgili gençler, bir sayının on ile bölümünden kalan beş ise birler basamağı beş demektir. Dolayısıyla sayımız A B beştir. Buna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Sevgili gençler, üçe kalansız bölünebildiği için A artı B artı beş üçün katı olacak. Dolayısıyla burada A, A bir olabilir. A bir olabilir. üç fazlası dört, üç fazlası yedi, üç fazlası on, üç fazlası on üç ve üç fazlası on altı. İki rakamın toplamı on altı olabilir. Dolayısıyla A artı B toplamı bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı değer alabilir. Doğru cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuza bakalım. üç basamaklı x beş y sayısının üç fazlası on iki ile tam bölünebilmektedir. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, bu sayımız x beş y üç fazlası on ikinin bir katı olacakmış. on ikinin katı olması için sayının önce üçe sonra dörde bölünmesi lazım. Önce dörde sonra üçe bölünmesi lazım. Buradan dörde bölünürsek üç kalır. Burada bir kalması gerekiyor. O zaman x beş dörde bölümde bir kalması için elli üç. elli üç artı üç eşittir on iki k. Dolayısıyla burada şu anda dörde tam bölünüyor. üçe bölünmesi için x'imizin alabileceği değerler sekiz, bir, dört, yedi. bir, dört, yedi olacak. Bu durumda toplamımız on iki olur. Ancak bunu dört artıralım. Sayımız yani şöyle de olabilir. X beş, yedi artı üç eşittir on iki K. Bu da dörde bölündü, dörde bölünüyor, üçe bölünecek. Bu durumda x'imiz on iki, sıfır, üç, altı, dokuz olur. sıfır alınmaz. Dolayısıyla toplamları on sekiz olur. Bu durumda x'in alabileceği değerler toplamı eşittir on iki artı on sekizden eşittir otuz olacaktır. X'in alacağı değerler toplamı kaçtır? otuzdur. Doğru cevabımız Denizli.
Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte. Rakamları farklı. Rakamları farklı. yedi A üç B C beş basamaklı sayısının beş ile bölümünden kalan ikidir. Dolayısıyla bu cümleden hareketle sevgili gençler, bu cümleden hareketle yedi A üç B iki yazılır. dört ile bölümünden kalan ikidir ve üç ile bölümünden kalan birdir. A B'den büyük, B de C'den büyük olmak üzere A artı B artı C toplamı en çok kaç olur diyor. Şimdi sevgili gençler, A yedi A üç dörde bölündüğünde iki kalanı vermesi için B sıfır olabilir. Efendim e, dört olabilir. altı olabilir. sekiz olabilir. Bu, bu durumda şu şartı da sağlamamız gerekiyor. E, yedi, yedi A üç e, dört iki değerini alalım en büyük değere ulaşması için. Bu durumda A üçe bölündüğünde bir kalanını vermesi gerekiyor. Rakamlarını toplayalım. dokuz e, üçe bölündüğü zaman bir kalanı verecek. A değerimiz sıfır, üç, altı, dokuz değerini alır. Bu durumda A değerimiz dokuz, B değerimiz dört, C değerimiz ikidir. Toplayacak olursak on beş yapar. Doğru cevabımız doğru cevabımız Denizli olur. A ve B tam sayılar olmak üzere yedi A eksi sekiz B artı beş sayısı on bir ile tam bölünebildiğine göre aşağıdakilerden hangisi daima on bir ile tam bölünür? Sevgili gençler, bu sayı on bire tam bölünüyorsa aşağıdaki sayılardan herhangi biriyle toplandığı zaman toplamları da on bire ne yapmalı? Tam olarak bölünmelidir. Seçenekler dikkatlice incelendiğinde C seçeneğindeki değerle verilen sayı toplandığı zaman dikkat edelim, on bir A eksi on bir B artı on bir eşittir on birin bir katı olur. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte. Bir mağaza sahibi tanesi kırk beş liradan belirli sayıda gömlek satmıştır. Mağaza sahibinin eline bu satıştan A altı iki B lira geçmiştir. A altı iki B şeklindeki dört basamaklı sayının rakamlarının farklı olduğu bilindiğine göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, A altı iki B eşittir kırk beşin katı olmalı. K diyelim buraya. Bu sayı o zaman birler basamağı A altı iki sıfır veya A, A altı iki beş olmalı. Şu anda e, beşe bölünüyor, beşe bölünüyor ve e, dokuza bölünecek. Sayımız bakalım, rakamları toplayalım. sekiz, A değerimiz bir olur. Burada ise A değerimiz beş olur. Rakamların farklı olduğu bilindiğine göre bu değer ne yapılmayacaktır? Alınmaz. A ile B'nin toplamı ne yapar sevgili gençler? bir yapar. Doğru seçeneğimiz Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte. Bir A sayma sayısının kırk beş ile bölümünden kalan on yedidir. A sayısının beş ve dokuz ile bölümünden kalanlar sırasıyla X ve Y olduğuna göre X eksi Y farkı nedir diyor. Birinci cümleden hareketle sevgili gençler A sayısı kırk beş ile bölünmüş, kırk beşin bir katı artı on yedidir. on yedidir. Burada K'ya bir verelim. bir verelim. A sayımız sevgili gençler kırk beş artı on yedi, o da eşittir altmış iki olur. altmış iki sayısının beş ile bölümünden kalan, altmış ikinin beş ile bölümünden kalan ikidir. Dolayısıyla x eşittir iki. dokuz ile bölümünden kalan ise sekizdir. Rakamların toplamı sekiz. Bu durumda x eksi y ikiden sekiz çıkarsa, ikiden sekiz çıkarsa eksi altı. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. beş basamaklı rakamlar birbirinden farklı on dört A B C doğal sayısı doksan ile tam bölünebilmektedir. Bu durumda bu cümleden hareketle on dört A B C doksanın bir katı olmalı. Bir sayı doksana bölünüyorsa önce ona sonra dokuza bölünmeli. on dört A B sıfır eşittir dokuz çarpı on çarpı K. ona bölünüyor. dokuza bölünme bilme kurallarını uygulayalım. Rakamlarını toplayalım. A artı B artı beş, dokuzun katı olmalı bu. dokuz P diyelim burada, K ile karışmasın. Şimdi A artı B, A artı B dört olmalı. dokuz fazlası da on üç olmalıdır. Dikkat edilecek olursa burada sevgili gençler on dört A B sıfır. A ile B'nin toplamı dört ise bu sayılar dörde sıfır olur. Rakamlar farklı olmaz. bire üç olsa bir e, burada olmaz. Yani ikiye iki olsa rakamlar aynı olur. dört için herhangi bir değer hesaplamaya, hesaplama yapamayız. Eğer A ile B'nin toplamı on üç ise burada A'ya biz e, dokuz, B'ye dört verebiliriz. Bu da olmaz. Toplamlar on üç olacak. sekize beş diyelim. e, yediye altı, altıya yedi, beşe sekiz olup bir, iki, üç, dört farklı, dört farklı, dört farklı sayı yazılabilir. Doğru seçeneğimiz Bursa. Hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım lütfen.